Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gerçek oynuyoruz. Çoğu zamandır gerçek oynamıyorum. Arkadaşlar abimle dostum atacak sanırım. Ama ben yine kanala geçtim.
Hayır, ben kazanacağım arkadaşlar. Ağlayacak yani.
Arkadaşlar gelin görevle ilk önce bir bakın. Gerçekteyiz.
Görev yapmayacağız, yapamayacağız ki Melek.
Arkadaşlar bu oldum.
Vallahi ya bence söyleme ne olduğunu ya. Aramızda kalsın.
Arkadaşlar şimdi bir dakika şurada. Gelin kaçan ne varmış. Arkadaşlar biliyorum o kadar da güzel şeyler yok. Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, ben hazırım.
Arkadaşlar.
Meleği yeneceğim.
Will you learn?
Ne acaba, çok merak ettim.
Arkadaşlar ben de hazıra bastım. Şu anda abimi bekleyeceğiz.
Bakalım Melek neymişsin? Çok merak ettim.
Arkadaşlar Sahte Brawl Stars olduğumuzda şey, e, izlemeyi unutmayın onları da.
Vay. Demek böyle olduk ya.
Arkadaşlar. Gel abi buraya. Gel gel.
Yok haydi ya, şimdi böyle olduk.
Abi dur öleceğim.
Uh. Hayatımı kurtardım Melek. Melek raşlama raşlama.
Arkadaşlar öldüm gördüğünüz gibi.
Bak orada şiddet falan uygulamadım bak sana.
Arkadaşlar yedinci olduğum için üzüldüm. Gelin şuradan bakalım kaç tane. Arkadaşlar yanlış şeylere giriyorum her zaman. Arkadaşlar şimdi şunu yapayım. Şunu yapayım. Arkadaşlar görevi çok merak etmiş, merak etmiştim.
Uh. Ben öldüm.
Nerede bakayım?
Görev var.
Arkadaşlar neyse yapmayacağım, ben hazır bastım arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölümü gösterelim. A M B oldu arkadaşlar. Yani Frank oldu. Ben de ne oldum? Aa, yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar neden diyorum biliyor musunuz? Çünkü ne olduğumu unuttum. Hayır buyurmuşum.
Hmm. Melek sana şiddet uygulamak istemiyorum. Bana vurma.
O zaman sana bakın benim şeylerimi alma.
Tamam anlaştık da.
Sıpat var, yardım edin. Yardım et. Nasıl bir var? Tamam aldım. Ha, bana vurma.
Tamam zaten vursam ölürsün ki. Taşmıyorum yani.
Sana bir vurabilir miyim? Özel gücümü kullandım.
Ben de sana bir kere vurayım. Tamam.
Arkadaşlar sapladım. Abi sana atmak.
O alevi seçmişsin bir de. Bir şey deneyeceğim, dur.
Abi şunu atacağım.
Bir vurma.
Arkadaşlar üzgünüm.
Çok vurdum adam çok vurdu. Adam on bir.
Arkadaşlar birazcık da ben vurdum aslında. Yani özür dilerim ona. Arkadaşlar sekiz bit oldu. İyi bir seçim bence. Ben de arkadaşlar.
Bir de sahte Brawl Stars oynatı oldu ya hakikaten. Arkadaşlar söz veriyorum yarın sahte Brawl Stars gelecek.
Arkadaşlar ben de olurum. Arkadaşlar beni seviyor musunuz bu videolarda?
Arkadaşlar hatta Melek sahte Brawl Stars'ı kanalı ele geçirecek.
Evet arkadaşlar onun nasıl olduğunu çok merak ediyordum. Olacak arkadaşlar.
Kendi kendine boş savaş yaparsın yani.
Arkadaşlar gerçekten nasıl oynayacağını çok merak ediyorum.
Melek kaç.
İkisini de aldık ya. Dur ben.
Melek kaç. Melek ben vurma.
Ay yanlışa vurdum.
Sakın ölüyordum.
Yardım et. Arkadaşlar ya. Ama ya bana yardım etmesi lazım değil mi?
What? What the fuck? <laughs>
Arkadaşlar zor yerler. Adamlar yardım etmesi lazım değil mi ya?
Valla ben ne olduğunu anlamışım.
Arkadaşlar ne olduğunu anlamadığı için yapmış. Arkadaşlar şu anda bekliyoruz.
Hayır, hayır ya öldüm.
İz İzlemek istemiyorum diyecekken arkadaşlar öldü. Arkadaşlar konuşmayı unuttum ya. Arkadaşlar abim çok tatlış bir şey oldu. Tatlış Spike. Arkadaşlar ben ne oldum? Ve ve bu adam <laughs> Burak oldum arkadaşlar, bu adam değil lütfen. Arkadaşlar yanımda oturanlar lütfen bu adam demeyin.
Bu adam mı?
<laughs> Evet. Arkadaşlar lütfen öyle demeyin. Yoksa oyuna haksızlık olur. Oyun bizi küçümser arkadaşlar. Ve hiç karakter çıkmaz. Aa, abi sensin.
Dur vurma. Sakın alın. Alma. Al onu. Ben gidiyorum. Oha Melek. Ya yok.
<laughs> Arkadaşlar yanlış.
Ya neden aldın beni?
Arkadaşlar beş yüklüyüm o, o arada. Arkadaşlar konuşmadım.
Ben ne kadar komik ya. Neden aldın?
Evet komik aslında. Oha.
Ben ne yaptım be?
Arkadaşlar artık ben <laughs> boğulacağım. Olamaz. Çok iyi. Arkadaşlar ölmedim, merak etmeyin.
Zıpla mı?
Neden kulağında tutun?
Bir farklı yere geldiğini düşünüyorum da. Ne oldu?
Arkadaşlar saç çok iyiydi.
Oo bin. Çarptım nerede ben seni?
Sesini sesini kız.
<laughs>
Arkadaşlar üzgünüm, babam vardı. Arkadaşlar ben birinci oldum. Arkadaşlar ben bu olacağım. O yüzden arkadaşlar ben niye arkada attım arkadaşlar gerçekten. Abi sen ne, sen nesin?
Bro. Hemen altı oyuncusu. Melek zıpla kaç. Ama yüzde senin istersen.
Arkadaşlar öldüm bir vuruşta arkadaşlar ya. Bu nasıl bir mutluluk ya. Arkadaşlar onuncu oldum ilk öldüğüm için. Bakın neler varmış. Arkadaşlar annem de o kadar güzel karakter yok ya. Hatta hiç yok.
Abi dur.
Neyse arkadaşlar bakalım yine de. El Primo'mun hakkını yemem arkadaşlar. Ve Max'in. Arkadaşlar ben söyleyeyim. Ama bu
Hayır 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 bak hayır.
arkadaşlar bu oldum. Şimdi almayı izlemek istemiyorum. Sevmiyorum çünkü. Arkadaşlar benimki olmuş. Arkadaşlar ama bu değişir. Benim kalamaz. Arkadaşlar ben ol. Arkadaşlar ne olacak bakayım. Arkadaşlar ikimiz de aynı bir şey oldu. Bir dakika. Hangi gözünü çek?
Alevli mi seçtin sen?
Ben koşmayı seç.
Ben de koşmayı seçtim.
Arkadaşlar her şeyimiz aynı. Aslan bu musun musun?
Ya da en zaten. Oo. Burada iki tane tek benim.
Arkadaşlar.
Bunları vermem.
Arkadaşlar ben biraz babam vardı. Sen oradasın gördüm.
<laughs> Orada değil.
Orada şeyleri <laughs> alıyorsun gibi.
Aa, aa, sen gel bana.
Aa kardeşlerimiz geliyor. Sen bu musun?
Kardeşlerim ne haber? Hayır Melek.
Hayır.
Melek kaç oradan.
Herkes arkadaşlar bana dalıyor. Arkadaşlar ben biraz enflam olmam ya. Gerçekten hakkını yiyorum artık arkadaşlar. Hakkını yiyemem demiştim ya. O sözümü geri alıyorum. Arkadaşlar bakayım.
Can dolduracağım, can dolduracağım. Gel buraya.
Arkadaşlar izlemeyi pek sevmiyorum ama izleyeceğim yine de. Arkadaşlar şimdi bakalım. Sana El Primo değil misin?
Evet.
Yüzde benim arkadaşlar. Abi şuradaki sandığı alabilir misin? Ama abi. Abi kaç bence. Sen takım arkadaşın mı var senin?
<laughs> Ya ne olur. Sonunu izle, sonunu izle. Lütfen izle. Bunu izle Melek. <laughs> Ne oldu?
Hı. Arkadaşlar öldü ya.
İkiz.
Arkadaşlar bakalım abi ne olacak?
Arkadaşlar yine aynı olduk.
Arkadaşlar biz böyle aynı team olarak gideceğiz bence.
Evet ama birbirimizi bulmamız lazım arkadaşlar.
Aa ya yanımdasın.
Yani.
Tam yanımdayım Melek.
Ya sen bilirsin.
Hayır buyum.
Burada bir var.
Sol tarafındayım.
Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar ben şöyle. Arkadaşlar ne olayım? Arkadaşlar ne olayım? Ne olayım? Sanırım arkadaşlar bu olacağım. Güzele benziyor. Arkadaşlar anda aynı olsun mu? Arkadaşlar ne oldum? Baksın. Arkadaşlar kardeş olduk. O P N ben de Jess oldum.
Geçti.
Arkadaşlar ismimiz çok yan yanayız.
Melek sağ tarafındayım.
Öbür yanımda da Emz var. Kaç kaç. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Bana neden vurdun?
Sen bana neden vurdun?
Özür dilerim. Sen benim almaya çalışma. Ya neden vuruyorsun?
Tamam. Direkt bunu sen de almak için. Yine yanına sana gitti.
<laughs>
Aa, aa. Neden, neden vuruyorsun?
Özür dilerim. Kim oldu? Ben sana adreni aldım arkadaşlar.
Neyse.
Arkadaşlar en adreni aldım. Artık Emz'e karışmıyorum. Yoksa Emze beni alabilir. Evet sen de al beni. Arkadaşlar ya. Bu haksızlık ya.
Sonra ben kafama göre olacağım.
Arkadaşlar. Ay ay.
Hı. Keşke Melek başka bir şey olacak bence.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne olur. Arkadaşlar burada bir bir yok ya. Neler yokmuş? Oha arkadaşlar bayağı bir şey yok.
<laughs>
Bir yok. Arkadaşlar birbirimizi ben bulmayacağım.
Hadi Melek hazır ol.
Olayım ben. Güzel başka bir şey yok ki.
Ben çok çok yanlış bir hızlı gücü seçtim arkadaşlar. Alsam Melek.
Arkadaşlar biliyorum.
Ay yanındasın.
Evet.
Ultin doluyor mu? Hayır.
Neden?
Diğerinde ultin doluyor böyle koşarken.
Aa.
O iki sandık benim, dur.
Aa.
Bir dakika bir şey bakacağım.
Neden çıkarmışsın?
Onlar senin. Onlar senin, bıraktım. Bunlar benim.
Ne aldık? Ya şuradaki şeyden.
Şunu da alayım Melek alma. Melek bence oraya gitme. Gel.
Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Abisi mi? Abisi öldü mü?
Melek vurma. Melek bir kere daha vurursan ben çok kızarım.
Ay yanlış söyledim.
Al onu da.
Um,
Aksesuar basabildim neyse. Ana en fazla bize. Nerede daha değil, daha değil. Hazır ol. Aynen. Başka köşeye geç Melek. <laughs> Ben asla geri çekilmem aslan. Olmaz aslan. Hadi oğlum.
arkadaşlar çok güzel.
Ya vurmadım ya. Kıyamadım, vurmadım.
Arkadaşlar ben oldum. Şu an ikimiz de aynı olduk. Ay aynı ne demek ya arkadaşlar, sadece bu hesapta güzel bir şey var. O da bu. <laughs> Yan yana mıyız? Hayır.
Yani yan yana.
Gel bakayım. Al gel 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 gel.
Orada Şeri var. Melek, ben hiç sataşmıyorum. Melek ya vurma vurma.
Ay yanlışa vurdum.
İttirdim Melek vurma. Ya Melek vur.
Sen bana vurdun.
Ya ben sen oynamayacağım ya.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben bundan sonra Melek ben bundan sonra Melek'le video çekmeyeceğim arkadaşlar.
Öldürmek mi yani? Ya arkadaşlar çöksün. Arkadaşlar çöksün değil mi?
Öyle değil.
Ölmek istemiyorum.
Bir şey yapmayacaksın.
Arkadaşlar öldü de öldüm ya. Ben yine de ölürüm. Arkadaşlar. Bari takım olalım ya.
Hayır.
Ben yoksa bundan çıkacağım.
Hadi hazır.
Bir dakika bari var mı?
Şimdi bu Melek. Aynen bu.
Ben de.
Ya geri çekip hiç yaramıyor ki. Neyse be.
Arkadaşlar oldum. Zaten hızı o kadar da güzel değil. Ben pek sevmiyorum.
Evet hızla alakalı bir şey yok. Hareket ederken ultim doluyor. Kötü mü?
O kadar da güzel değil.
Ben ortaya bırakıyorum o yüzden. Vay Melek'cim ortaya bana bırakıyorsun. Hadi kardeşim çekil.
Aldım.
Melek vurma ya. Vallahi vurmak istemiyorum Melek. Melek vurma. Bıraktım seni. Ben var Melek sol tarafta.
Bana sataşıyor. Beni koru abiciğim, beni koru.
Ve bana
Sen öldün mü?
maalesef bir öldü ortadan. Gıcık oldu. İntikam al Melek.
Onu öldü, öldü ki.
Başka istedim ben Melek.
İntikamını başka kişi. Ama haksızlık olur. Arkaladım adamı.
<laughs> Gerek var mıydı Melek ya?
Evet. Zaten canım çok azdı.
Aa, şöyle.
Arkadaşlar çok güzel. Gidiyorum arkadaşlar. Şu an adam bulmaya çalışıyorum. Yoksa korktu benden kaçtı ama dokuz yüklüyüm çünkü. <laughs> Arkadaşlar ben ona sekiz yüklüyüm. Arkadaşlar ben korktum şimdi. Ama iki yüklü yazık.
Hadi Melek alırsın. Helal.
Arkadaşlar kazandım. Birinci oldum. Arkadaşlar şimdi.
Mesela şimdi son maçımızı atacağız.
Evet ben yine bu olacağım arkadaşlar. Çok iyi oynarım.
Lütfen bana vurma bak. Lütfen.
O zaman sana bana vurma yani.
Tamam anlaşalım.
Yanında değilsin.
Evet. Evet yakın araba kalmayacağım ya.
Nasıl ne olur?
Ben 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 ne uçtu?
Ben
Öldürme lan Melek. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha fazla Melek'le video için kanala like abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar ben abimin olduğunu bilmiyordum.
Görüşürüz.